TÜİK Eylül 2022 enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon yıllık %83,45, aylık %3,08 oldu. Emekli zam oranı için belirleyici olacak TÜFE endeksi de 1046,89 olarak kayıtlara geçti. Bu değişim 3 aylık enflasyon oranının %7,05 olarak gerçekleşmesini sağladı. Bu rakam SSK ve Bağkur emekli zammı için 3 aylık rakamlar kesinleşti. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 3 Kasım Perşembe günü Ekim enflasyon oranını açıklayacak. TÜİK'in enflasyon rakamlarını duyurmasıyla, emekli ve memur maaşları için aylık zam oranı kesinleşecek. Emekli maaşları, Ocak ayında bir geçmiş dönemdeki Temmuz-Aralık dönemindeki 6 aylık enflasyon oranı kadar, Temmuz ayında ise Ocak-Haziran dönemindeki 6 aylık enflasyon rakamları kadar zam alarak artıyor. Ekim, Kasım ve Aralık enflasyon rakamlarının duyurulmasıyla beraber 6 aylık zam oranı SSK ve Bağkurlular için kesinleşmiş olacak. Öte yandan 6 aylık rakamlara ışık tutacak veriler gelmeye devam ediyor. Merkez Bankası Ekim ayı piyasa katılımcıları anketine göre bu rakam %67,78, resmi gazetede yayımlanan orta vadeli program OVP tahminine göre ise %65 oldu. Bu üç beklentinin ortalaması ise %68,95 oldu.